Hacker olmak demek bunu kötü amaçlı kullanmak değil.
Ülkemizin güvenliği ne kadar önemli ise bilişim alanında da güvenlik aynı derecede önemlidir.
Bilişim Kampı Projesi kapanış programına hepiniz hoş geldiniz.
Ben de meslek liseliyim. Bu arada buradakiler herhalde çoğunlukla hemen hemen hepsi meslek lisesi. Bu da bir avantaj. Yani meslek lisesi olmak bir avantaj.
Çocuklarımız burada öğrendikleri bilgileri geliştirerek ülkemize ve insanlığa faydalı birer faaliyet olarak ileriki hayatlarında da sürdüreceklerdir.
El ele verdikçe bazı şeyleri başarabileceğiz. Bu anlamda okulda böyle bir işbirliğini görmek çok güzel.
İşte herhalde en çok da alkışı hak eden bu proje ve bu projeyle alakalı e, Hocalarımızın, öğretim görevlilerimizin ve orada sunum yapan değerli e, sunucularımızın, moderatörlerimizin katkıları, onlara da çok teşekkür etmek istiyorum.
Hayal dünyanızı canlı tutun. Bize ait, Türk'e ait, bu ülkeye, bu toprağa ait siber alanda da sistemler bekliyoruz.
Diğer okullarımızdaki çocuklarımıza da nasip olmasını diliyoruz. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.